Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Pendik'teyiz, Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz. Yanımızda Emine Erdoğan hocamız var. Sezai Karakoç, İmam Hatip Ortaokulu Müdürü Hanım.
İmam Hatip Ortaokulu. Hı hı.
Hocam sizi dinliyoruz. Hayırlı olsun öncelikle.
Evet.
Ben çok beğendim hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Çok harika.
Güzel bir sergi oldu ve sizlerle biz bu sergide çok büyük onur duyduk.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Pendik Sezai Karakoç İmam Hatip Ortaokulu Ebru Sergisi. beş yıldır çalışmış olduğumuz eserleri bu sergiyle taçlandırdık. Background'una baktığınız zaman beşinci sınıftan itibaren başlayan öğrencilerimiz, emek veren, zaman ayıran, özverili bir şekilde çalışan öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve velilerimizin katılımlarıyla e, muazzam bir sergimiz gerçekleşti. E, tabii bizim Pendik Sezai Karakoç İmam Hatip Ortaokulu olarak vizyonumuzda e, kültürde, sanatta, teknolojide, bilimde, akademik başarıda öncü ve önder liderler yetiştirmek, okulumuzun, bakanlığımızın bize biçmiş olduğu vizyon doğrultusunda çalışmasını sağlamak ve İmam Hatip misyonunu en üst düzeyde temsil etmek gibi görevimizi sürekli çalışmalarımıza taçlandırıyoruz. Ee, Ebru sergimiz de bunlardan bir tanesi. İçinde benim de öğretmenlerimle birlikte çalışmalarımızın bulunduğu bir sergi. Ee, bizim buradaki çalışmalarımızın aslında hocası Deniz Kadıoğlu, bize her hafta destek olmak amacıyla gelen bir öğretmenimiz ee, ve e, nihayetinde böyle bir sergiyi ortaya çıkarmış olduk.
Evet, çok güzel. Elinize emeğinize sağlık sevgili hocam. Birlikte gezelim.
Peygamber Efendimizin sözlerini içine alan, onun sözüyle başlayan kırk hadisi, evet, Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Şöyle bir alalım hocam. Hemen alalım onu. Çok güzel. Çok harika.
E, altındaki yazımız yine e, el yazısıdır, İstiklal Marşımız ve kırk hadisi Ebru e, çalışmasının üzerine kaligrafi ile sergileyen bir sanat eserini görüyoruz. Yine burada da Telak Suresini görüyoruz. Ee,
Şu da sizin de değil mi hocam? Bu karanfil.
evet, bu kenarındaki eser e, benim kendi çalışmam.
Evet, evet. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş hepsi. Birbirinden güzel.
Yine bir hadis-i şerif, bizi aldatan bizden değildir.
Evet. Çok güzel.
El a'malü bin niyat, ameller niyetlere göredir. Aslında biz bu sergide sanatı, Peygamber Efendimizin hadislerini duvarlarda öğretici ve kalıcı, estetik bir şekilde de öğretmeye çalışıyoruz.
Evet hocam.
Şimdi e, çocuklarımızın yaş aralığı nedir? Onu bir söyleyelim mi?
on ila on dört yaş arasındaki öğrencilerimiz.
Diyorlar ki biz bunu uzun zamandır çalışıyoruz üzerinde.
Tabii
Geleceğin Ebru sanatçıları bunlar değil mi?
diyebiliriz, diyebiliriz.
Ebru ustaları.
Çünkü ısrarla, vazgeçmeden her hafta düzenli bir çalışmayla bu ürünü ancak çıkarabiliyorlar ve beş yıldır e, yapılan bir çalışma.
Çok güzel. Nasıl dinlendiriyor değil mi hocam insanı? Hı?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bakarken böyle bir ruhunuzda bir dinginlik, bir huzur hissediyorsunuz.
Evet, evet. Ve e, hadis-i şeriflerin e, çok etkileyici tarafı vardır. O günkü sizin halinizi, e, dünyevi yaşantınızı e, size yol gösterici özelliği vardır.
Evet. Evet.
Mesela demin bir gezen misafirimiz, bu hadis bana çok etkili oldu, çok etkilendim. Bana ders verdi dedi, bana bir öğüt, nasihat verdi. Bugün buna dikkat etmem lazım. Dinin başı İslam, direği ise namazdır.
Çok güzel. Burada ne diyoruz? Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, benim kalbimi dininde sabit kıl.
Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, benim kalbimi senin dininde.
Efendimizin hadisi şerifi. Çok güzel. Nasıl güzel uyum hocam, nasıl güzel yapmışlar.
Renkler.
Ellerinize sağlık. Gerçekten çok beğendim ben. Çok güzel olmuş.
Şimdi burası yalnız şu iki tanesi de yine benim çalışmam.
Evet.
Onu da göstermiş olalım.
Çok güzel, harika.
İnsanda bir organ vardır. Eğer o sağlıklı ise bütün vücut sağlıklıdır.
Evet.
Eğer o bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin, o kalptir.
Evet. İşte bu benim en sevdiğim hadis hocam.
Evet, evet.
<laughs> Hemen yakın çekim aldık onu da. Çok güzel. Buyurun.
Beş vakit namaz herhangi birinizin kapısı önünden gürül gürül akan ve içinde günde beş defa yıkandığı ırmağa benzer.
Buyurun. Elhamdülillah. Evet.
Evet, burada da farklı bir ambiyans var. Öğrencimiz Ayşe Hümeyra Turgut, yedi A sınıfı. Ee, okulumuzun keman çalan, e, tef çalan, gitar çalan e, sanatkar öğrencilerinden birisi. Tabii demin bahsettik, Ebru'dan bahsettik ama okulumuzun böyle bir yönü de var. Ee, süre gelen, yine beş yıldır devam ettirdiğimiz e, sanat ve kültür derslerimizden bu tarz derslerde kendini yetiştiren öğrencimiz Ayşe Hümeyra Turgut. Bir özelliğini daha söylemek istiyorum. Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Yarışması'nda Anadolu Yakası'nın bölge birinciliği vardır.
Maşallah. Maşallah.
Tebrik ediyorum hocam. Sizi tebrik ediyorum. Bu çocuğu yetiştiren aileyi tebrik ediyorum. Sizleri. Harikasınız.
Artık bu kısımlar laleler, çiçekler. Şimdi Ebru, tekneye düşen bir damlanın filizlenerek laleye, karanfile, çiçeğe dönüşmesi. Ee, ve eski arifler şöyle derlermiş. Ee, Ebru da Allah'ın külli iradesi, kulun cüzi iradesi vardır.
Hı hı.
Külli irade e, sizin oluşturmak istediğiniz şey, cüzi irade ise tekneye koymuş olduğunuz kağıttan çıkan şey. Yani sizin aslında hayal ettiğiniz maalesef zaman zaman e, kağıtla örtüşmeyebiliyor. Bazen daha iyi olabiliyor, bazen daha düşük kalabiliyor. O yüzden bir Ebru diğerine benzemez, özgündür derler Ebru üstadları.
Çok güzel.
Evet, Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların emin olduğu kimsedir. Muhacir ise Allah'ın yasaklarını terk eden kimsedir.
İşte bu da çok önemli.
Çok değerli değil mi? Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeş için istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olamaz.
İman etmiş olamaz. Bir de bunu okuyalım hocam.
Allah'ın hakkını koru ki Allah da seni korusun.
Bakın.
Allah'ın hakkını gözet ki onu hep yanında bulasın. Bir şey istediğinde Allah'tan iste. Yardım dileyeceğinde Allah'tan yardım dile.
Evet. Bakın burada çok güzel. Evet, bütün. Biz on yedi tarihi neydi hocam? Ne kadar?
on yedi yirmi bir Mayıs açık olacak.
Arasında.
Evet.
Evet, açık. Bu sergiyi lütfen gezip gez, gelip gezin.
Bekliyoruz. Tüm sanatseverleri, Ebru severleri bekliyoruz.
Bakın ne kadar güzel ürünler, evet, çıkartmışlar. Çok güzel. Hepsi birbirinden değerli, kıymetli.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ben Melike Acar, dokuzuncu sınıf öğrencisiyim, on beş yaşındayım. Bu Ebru sanatını beş yıldır yapıyorum. beşinci sınıfta başladım. on yaşından itibaren yapıyorum. Bu, bu sergi Bu yıl yeni yapılan bir sergi. Ee, yeni yaptım bu Ebru'yu. Geçen yıllardan beri çalışıyoruz bu sergi için.
Çok güzel olmuş, emeğine sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok büyük bir emek var yani, bak geçen yıldan beri yapıyorum diyorsun, değil mi?
Evet. Evet, geçen yıldan beri bu sergiye çalışıyoruz. Bir sürü eser çıkarmaya çalışıyoruz. Sadece bir Ebru için değil, bir sürü Ebru için e, çıkartıyoruz Ebru.
Peki bir İstanbullulara ne söylüyoruz biz, ne yapsınlar? Burası neresi? Atatürk Kültür Merkezi Pendik, değil mi?
Evet.
Gelsinler bu güzel e, Ebru sergisini görsünler, değil mi?
Evet, isteyen e, herkese tavsiye ediyorum çünkü çok gerçekten rahatlatıcı bir sanat türü. Türk sanat kültürü çok gerçekten çok güzel bir şeyi. Sanatı yani.